Ben de yazsam sana bir lafsan. Yeah. Gel omuzuma yaslan.
Çarpışmanın ardından Zemheri dizisinde seyirci karşısına çıkan Alperen Duymaz, geçen Ocak ayında Ankara'da öğretmenlik yapan çocukluk aşkı Kübra Kelkit'le evlenmişti.
Ne diyeceğim başka? Aşk diyorum tabii canım ya. Aşk diyorum. Ne diyeceğim başka?
Ki sana zarar verecek dedim, yine söylüyorum. Sana zarar verecek o adam, ne olur uzak dur. Ne olur uzak dur Firuze.
Kimsin sen aslan parçası? Güzel soru. Tekin. Kimim oğlum ben?
Yakışıklı oyuncu eşiyle ilk kez İstanbul trafiğinde görüntülendi. 1976 model klasik otomobiliyle trafiğe çıkan oyuncu kameramızı fark edince şapkasıyla yüzünü gizlemeye çalıştı.
Let me down slowly.
Alperen Duymaz tedirgin olurken telefonuna bakan eşi Kübra Kelkit'in ise hiç kafasını kaldırmaması dikkat çekti. Şu günlerde dizi ve reklam görüşmeleri yapan ünlü oyuncu sahilde trafik yavaşlayınca muhabirimizin sorularını yanıtladı.
Alperen Bey merhaba. Nasılsınız?
İyi, sizleri sormalı.
Teşekkürler. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Güzel, yolunda gayet. Şöyle biraz uzak durun istersen.
Yok, uzaktayız. <laughs> Uzaktayız böyle.
Eşi Kübra Kelkit'in İstanbul'a tayin hakkı alabilmesi için nikahını öne alan oyuncunun Haziran ayında düğün yapmayı planladığı gündeme gelmişti.
Gizlice bir nikah yapmıştınız.
Evet.
Bir düğün yapmayı düşünüyor musunuz bu koronadan sonra?
Düşünüyoruz da nasıl yapacağız şimdi, nasıl müsait olacağız da yapacağız. Bakalım.
Evde peki?
Her şeyden önce sağlığımız ya.
Tabii evde peki nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Güzel kardeşim, resim yapıyoruz, müzik dinliyoruz, müzik yapıyoruz.
Neler yapıyorsunuz?
Trafiği bekletmeyelim, hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Geniş bir hayran kitlesi olan Alperen Duymaz'ın yol boyunca bir eliyle direksiyonu kontrol ederken diğer eliyle de eşinin elini tutması dikkat çekti.
Söz verelim ikimiz de, aldığım en son nefeste sen elimden tut.
Kübra Kelkit'in eşi röportaj verirken bir kez bile kameraya dönüp bakmaması ise gözden kaçmadı.
Gel gelinim gönlüme gel, senden başka yar sevemem.